Peki niye doğru söyleyene yükleniyorsunuz güzel kardeşim? Ayıp değil mi yani? Bilmiyorum ama neyse. Sıkıntı yok. Orada abiler var. Abi diyorum yani, yaşlarını bilmiyorum abi yani. Bilmeden öyle bir sallıyor ki abim benim. Hem de Türkiye'nin en prestijli kanallarından birinde, yani bir haber kanalı, haber programında. Yani o adamlar ne konuştuğunu bilmiyor. Ben maalesef size bunu söyleyeyim. Kalp kırmak istemiyorum. Güzel abilerimiz tabii. Ya çıkmışlar orada anlatıyorlar ama abim be. Ya bir konuşmadan önce birazcık bir araştırsa mıydın? Şuranın downtown'la ne ilgisi var abi? Buranın downtown'la ne ilgisi var? Burada bakkal bile yokmuş. Abim. Vallahi öyle dedi. Oralar dedi ıssız yerler. Oradan yangın nereden görünecek diyor. Hollywood'un ortası baba. Al. Yani ortası ortası. Ya aman Hollywood'sa Hollywood çok da önemli değil yani, tamam mı? Benim için çok önemli değil ki ben zaten 10 yıldır paylaşmıyorum değil mi? Ama televizyona çıkıp canlı yayına çıkıp bir insanın şahsı hakkında, görüşleri hakkında 8 senedir bu sokakta yaşıyorum. Televizyonda adam diyor ki orası diyor Los Angeles'ın downtown'u diyor ki downtown 25 kilometre buradan. Ha abi, ha downtown, ha al downtown. Yani benim evimin olduğu bina burası. Oradan çıktığım zaman ben buraya basıyorum zaten. Yani Walk of Fame dedikleri zaten yere basıyorum direkt apartmandan çıktığım zaman. Bak 1, 1, 2, 3, 4, 5. binada Capitol Records gördüğünüz gibi orada. Yani bunu çok görmüşsünüzdür o Capitol Records binasını. Yangınlarda değil mi? Harıl harıl her yer yangınken gördünüz değil mi? Şu binayı hatırlıyorsunuz. Şimdi gidebilirim istiyorsanız. Şu iki adım. Birisi diyor ki yok orası diyor Los Angeles'ın çevre diyor ilçelerinden bir tanesi diyor. Birisi diyor orası Los Angeles'ın Beylikdüzüsü diyor. Diyor da diyor yani neler neler inanamıyorum. İnanamıyorum. Güldüm de çok. Bir yandan gülüyorum ama bir yandan da işte hani trajikomik. Ya ağlanacak halimize gülüyoruz. Dediğim gibi benim 8 yıldır oturduğum yer burası, bu sokak. Yani şimdi evden çıkmış gibi düşünün şu anda. Buradan yani herhalde yaklaşık bir 3 dakika sonra falan Hollywood Bulvarı'na ayak basıyor olacağım ben. Ya öyle bir durumdayım. Videoyu çektiğim bölge de burası. Lokasyon da burası. Hollywood'un tam bir ortası. Ah.
Yani o yüzden orada abiler var. Abi diyorum yani, yaşlarını bilmiyorum abi yani bilmeden öyle bir sallıyor ki abim benim. Hem de Türkiye'nin en prestijli kanallarından birinde, yani bir haber kanalı, haber programında sallıyor. O yani orası diyor merkez diyor, orada diyor kiralar düşük diyor. <laughs> Kiralar düşük diyor. Orada diyor bakkal bile yok diyor adam yani. Orada diyor çıkarsın diyor. Bakkal çakkal bulamazsın falan dedi yani. Bunlar bu kadar büyük kanalların böyle bu canlı yayınlarına bu kadar bu işlerle ilgili donanımsız insanları niye oturtuyorlar? Kim oturtuyor? Bilmiyorum, bu kanal sahipleri bu yetkileri kime veriyor? Ya bu adamlar ne konuştuğunu bilmiyor. Ben maalesef size bunu söyleyeyim. Kalp kırmak istemiyorum. Güzel abilerimiz tabii. Ya çıkmışlar orada anlatıyorlar ama abim be. Ya bir konuşmadan önce birazcık bir araştırsa mıydın? Şuranın downtown'la ne ilgisi var abi? Buranın downtown'la ne ilgisi var? Size gösterdiğim binadan, yani şu arkada evim dediğim binadan buraya yani Hollywood Bulvarı'na çıkmam. Tahmin ediyorum 3 dakika 4 dakikadır şurada konuşuyorum. Ya ben öyle bir topa girer miyim? Zaten ben 8 senedir burada oturuyorum. Ya ben burada olmasa öyle bir topa girer, öyle bir paylaşım yapar mıyım abi? Yani ah buyurun. Orada bakkal çakkal bile olmaz dediği orası Los Angeles'ın banliyö yerleri dedikleri yerdeyim. Tam üstünde yazıyor sokağın ismi. Burada bakkal bile yokmuş. Abim. Vallahi öyle dedi. Oralar dedi ıssız yerler. Oradan yangın nereden görünecek diyor. Hollywood'un ortası baba. Al. Yani ortası ortası. Sosyal medyada çok göründüğü için bu binayı göstereceğim size. Bak bulvarı geçiyorsun. Ya aman Hollywood Hollywood çok da önemli değil yani, tamam mı? Benim için çok önemli değil ki ben zaten 10 yıldır paylaşmıyorum değil mi? Ama televizyona çıkıp canlı yayına çıkıp bir insanın şahsı hakkında, görüşleri hakkında, gayet doğru şekilde yansıttığı bazı bilgiler hakkında öyle sallamasyon, ondan sonra kulaktan dolma sallamasyon, öyle atmasyon olmuyor yani canlı yayınlarda koskoca haber kanalları. Tamam mı? Ah buyurun. Bunu bir yerden hatırlıyor musunuz? Bu binayı.
İşte bu Capitol Records dedikleri bu bina, bu bildiğiniz birçok ünlünün plak şirketi, tamam burası. Burası benim sizlere videoyu paylaştığım yere 1, 2, 3, 4, dördüncü bina. Ya binalar büyük büyük. Dördüncü bina. Buralar yanmıyor muydu bunun arkası? Şurası. Ya görüntülerde yanmıyor muydu? Yanıyordu. Benim gösterdiğim gün öyle bir şey var mı? Bakın gün itibariyle diye ben söyledim zaten. Benim gösterdiğim gün öyle bir şey var mı? Yok. Peki niye doğru söyleyene yükleniyorsunuz güzel kardeşim? Ayıp değil mi yani? Bilmiyorum ama neyse. Sıkıntı yok. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.